Ne güzel. Bir de kaçak doktorumuz oldu. Liste durmadan uzuyor.
Doktor Gürcan çok fakir bir ailenin çocuğuymuş. Maraz Ali'nin oto yıkama dükkanının olduğu mahalleden. Maraz Ali onun okumasına yardımcı olmuş. Tıp fakültesine girip doktor olmasını sağlamış.
O da sonra Ali abisinin hayatını kurtarmış. Polislerden kaçmasına yardım etmiş. Ama ne güzel hikaye. Ne acıklı, ne dokunaklı. Gözlerim yaşardı vallahi.
Maraz Ali'yi klinikten kaçırmak için kullandıkları ambulanstan ve ambulansın şoförüyle bir sağlık görevlisinden hala haber alınamıyor.
Bu Adapazarı ne?
Ambulansın üzerinde olan uydu takip cihazından aldığımız sinyaller bize ambulansın Adapazarı'nda olduğunu söyledi.
Biz de hemen baskına gittik. Ama cihaz alakasız bir kamyonetin kasasından çıktı.
Yolda kaçarken cihazı bu kamyonetin kasasına atmış olmalılar.
O zaman ilk yapmamız gereken bu ambulansın izini bulmak arkadaşlar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.